Arkadaşlar affettik. Kimsesiz de kaldık. Kimsesizi bulacağız. Maalesef kapandı, o yüzden bulamadık. Ben hemen buldum. Ama o kimsesizi mavili yapalım bence. Ne dersiniz? Güzel mi? Bence bu rengi turuncu yapalım. Kimsesiz. Ben buldum. Hemen şöyle göstereyim. Kimsesiz. Ama ilk kalemimi, kalemimi aldım mı? Kimsesiz bu. Şimdi kimsesiz oluyoruz. O kadar zorluyorum ki. O kadar ki. Kimsesiz turuncuya boyadık arkadaşlar. Şimdi neyi bulacak biliyor musunuz? Gönüllük. Gönüllük hemen şu yanda. O yüzden bir tane mavi renk alalım. Mavi rengi boyayalım gönüllüğü. Hemen şöyle. Bu arada beş abonemiz var. Abone olan kişilere hediye veriyorum. Evet, gönüllülük boyadık. Şimdi neymiş? Savaş. Savaşı bulacağız. Savaş bu arada kahverengi renge boyayacağız. Kahverengi olmayan rengi siyaha boyayalım. Hemen savaşı bulalım. Hemen göstereyim. Savaş hemen şöyle şurada. Boyayayım. Göremeyebilirsiniz. O yüzden hemen göstereyim. En kenarda hemen affetin altında göstereyim. Şimdi neyi bulacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Sosyal. Sosyal bulmamız lazım bizim. Ama ilk sosyali hangi renk olmalı? Düşünün bakayım. Bence yeşil. Hadi. Bir dahaki renk hangisi ise siz yorumlara yazın. O zaman bir tane daha boyama var çünkü arkadaşlar. İşte o bir dahaki rengi siz karar vereceksiniz.
Sosyaldı değil mi? Sosyale bakalım. Ha, ben buldum. Sosyalımız hemen şurada. Sosyal. Bu arada bu Türk Turbo Hayat Bilgisi kitabımız. İlk sadece üçüncü sınıflara özel ama ikinci sınıflarınkini yapabiliriz. İkinci sınıftakileri turbo e, mavi renkte olanlar. Cihangir İlkokulu'nda olanlara yardım edebilirim. Yorumlara yazın, yardım edeyim onlar da e, ikinci sınıfta, birinci sınıfta. Sonra e, işte üçüncü sınıfta da yardım edebilirim arkadaşlar. Merak etmeyin. Birlik. Birliği bulacak mısınız? Birliği hangi renk yapalım? Birliği siyah. Çok güzel değil mi? Birliği bulacağız şimdi. Ben buldum arkadaşlar. Hepsi çok güzel boyuyor. Bir birliği bulan var mı ya? Ben hep yanlışlıkla buldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şuradaymış. Ben de gördüğümde hani farkında oldum. O yüzden hemen birliğimizi boyayalım. Birlik. Diğer bölümde ikinci sınıf olacak bu arada. İngilizce dersimiz var bir de. Birliğimizi bulduk. Hastalık. Hastalık çok kötü. Öksürüz böyle. <coughs> Değil mi? Ben de hastayım. Salgın var bu arada. Ben iyileştim. Yeni iyileşmeye başladım ben bu arada. Şöyle ben göstereyim size. Durun hemen açı açacağımı bir açayım. Ondan sonra gösteririm. Ama o kadar güzel şeyimiz var ki. O kadar güzel derslerimiz var ki çok güzel. O yüzden abone olun, bizi takip edin ki yani şey olsun. Ee, bizi görebilirsiniz. Bizden ders yapabilirsiniz.
Hastalığı da boyadığımıza göre hastalıktan sonra ne geliyormuş biliyor musunuz? Hastalık, e, toplum. Hemen to toplum bulmayacağız tabii ki de siz. Açık mavi alacağız. Açık mavimi aldım. Şimdi toplumu bulacağız. Tamam, ben şimdi buldum. Hemen boyadım. Ben hemen boyuyorum. Hemen kimsesizin altında toplum. Toplumdan sonra dayanışma. Güzel. Onu kırmızı rengi boyayacağız arkadaşlar. Kırmızı rengimizi aldık, şimdi boyayalım. Neydi? Dur. Dayanışma, evet. Dayanışmayı bulacağız. Ben buldum. Hepsini bulanlar abone olsun. Yorumlarda yazsın. Hepsini buldum yazın. Ve kalp atın. Ma. Ma'yı da boy. Dayanışmayı yaptık mı? Tamam. Dayanışmadan sonra ne geliyormuş? Bakalım dayanışma. Okul. Okulumuza gidiyoruz. Bu dersleri, bu tarzlarımızı öğreniyoruz değil mi? Normalde bu kitaplar nereden çıktı çocuklar? Hiçbir yerden. Biz okuduk, yazdık. Annemiz de bize bunları aldı. Şimdi lacivert. Lacivert geldik. Bakalım. Hemen neymiş? Okul. Evet. Okul hemen buldum. Okul.